Bakalım gerçekten Abone Ol kafa oyun parkının yakınlarında mıymış arkadaşlar? Aa, buradaymış lan. Yanında birisi daha var. Aa, götünü gösteriyor. Lan poponu niye gösteriyorsun bize? Şerefsiz. Ya keşke benim de böyle abone ol butonlarım olsa ya. Gidip bunlarla tanışmamız yok mu arkadaşlar? Aa, lan yapma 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 yapma. Yap. Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hepinize merhabalar. Bugün yine çılgın bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Geçen gün biliyorsunuz Abone Ol kafa diye bir kafa vardı, bir adam vardı. Bu adamı çekmiştik arkadaşlar ve bugün de bana söylenene göre oyun parkının yakınlarında bir yerdeymiş arkadaşlar. Ben de şimdi arabama atlayıp oyun parkına gideceğim ve Abone Ol kafayı yeniden çekeceğim arkadaşlar. İlk videoda bunun ne ayak olduğunu anlayamamıştık arkadaşlar. Şimdi yeniden gidiyorum arkadaşlar. Arabama atlayacağım ve oyun parkına doğru gideceğim. Bakalım gerçekten Abone Ol kafa oyun parkının yakınlarında mıymış arkadaşlar. Şöyle arabamızı atlayalım. Ah. Arabaya atladık arkadaşlar. Drone'umu da yanıma aldım. İlk önce drone ile çekim yapacağım. Daha sonra yanına yaklaşırım. Bu araba niye çalışmıyor? Aa, çalıştı. Yazar ailesinden like patlaması ve onar tane yorum bekliyorum arkadaşlar. Ben şimdi arabama atladım ve oyun parkına doğru çıkacağım. Şöyle şöyle bir gaza basalım. Yavaştan oyun parkına doğru çıkalım arkadaşlar. Ben böyle bir yerde oturuyorum bu arada. Böyle her yer ağaçlık mağaçlık falan. Yola çıktık gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım Abone Ol kafayı yeniden görebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Sizce bu Abone Ol kafa iyi birisi mi kötü birisi mi? Ben bunu tam olarak anlamış değilim. Sizce iyi birisi mi kötü birisi mi arkadaşlar? Şöyle sağımıza solumuza bakalım. Sağda araba yok, solda da yok. Yola çıkalım hemen. Ben iyi birisi olduğunu düşünüyorum ama bilmiyorum, kötü de olabilir. Ne ayak olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Her neyse, ben şimdi araba kullanırken böyle kayıt yapmayayım kamerayla arkadaşlar. Oraya gittiğimde kaydı yeniden başlatacağım. Beklemede kalın buralar. Evet, oyun parkına geldim arkadaşlar. O ne lan? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsunuz lan? Manita mısınız siz? Pişt. Ne yapıyorsun? Pis, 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 pis. Ne yapıyorsun lan? Manyak. İleride de bir tane var. Pişt. Ne oldu? Ha? Pist. Kaşınıyor. Kaşınma.
Arkadaşlar kedilerle karşılaştım. Neyse ben şu arabayı park edeyim ve drone kaydını başlatayım arkadaşlar. Beklemede kalın. Arkadaşlar şu anda bizim oradaki oyun parkına geldim ve drone kaydını başlattım. Biraz ileri gittim arkadaşlar. Etrafı inceleyeceğim. Bakalım abone ol kafa gerçekten burada mı arkadaşlar? Buraya çok yakın bir yerde olduğunu söylediler. Bakalım gerçekten burada mıymış? Şu anda göl tarafındayım arkadaşlar. Gölün yanından ileriye doğru gidiyorum. Ya bana oyun parkında olacağını söylediler ama buradaki oyun parkında yok. Yani burada, burada görmüşler en son abone ol kafayı ama burada değil. Yani geldim buraya, ben normal baktım. Drone'u kaldırmamıştım. Burada yok arkadaşlar. O yüzden o görüntüleri boşuna koymuyorum. Şimdi drone kaydını başlattım. Etrafı inceliyorum. Bütün şehri inceliyorum arkadaşlar. Abone ol kafayı bulacağız. Yani birinci de çekmiştik arkadaşlar. Drone'umuza saldırmıştı falan biliyorsunuz. Şimdi ne yapacakmış görelim. Neden buraya gelmiş? Yani benimle mi bir sıkıntısı var, bir sorunu var? Görelim arkadaşlar. Gölün etrafına bakıyorum ama gölün etrafında da yok. Yani oyun parkında dediler bana. Oyun parkında da değil. Ya biri salladı, beni kandırdı. Ya da bilmiyorum. Ger- gerçekten gördü ya da arkadaşlar. Şöyle etrafı inceliyoruz. Bakalım nerede? Nerede de diyemedim. Nerede dedim resmen. Ama bu mutlaka eğer yani bana söyleyen kişi yalan söyleyecek birisi değil. Gerçekten görmüştür bence. Öyle düşünüyorum. Yoksa görmese yani bana böyle bir şey söylemez arkadaşlar. Bakalım biz görebileceğiz mi? O önemli. Adam görmüş de biz görebilecek miyiz? Abi nerede, nerede, nerede olabilir ki? Oyun parkında değil. Geçen gün çöldeydi. Acaba çölün oraya yeniden gitmiş olabilir mi arkadaşlar? Ben ola, bence olabilir. Ben çölün oraya doğru mu gitsem ya? Neyse ben sağ solu incelerken arkadaşlar siz de aşağıdan yazar ailesi olarak onar tane yorum bak yapın bakayım. Hadi bekliyorum sizi arkadaşlar. Onar tane yorum bekliyorum sizden. Şurada bir oyun alanı var. Acaba bu oyun alanının orada mı? Acaba çocuk oyun parkı derken buradan mı bahsetti? Yo, burada da değil. Allah Allah. Orada değil, burada değil. Nerede lan bu? Şöyle biraz da ileri gideyim. Kaldıralım drone'u. İleri doğru gidelim bakalım. Bakalım neredesin? Abone ol kafa. Bakalım neredesin? Abi bütün şehre bakıyorum. Ama şu anda hiçbir yerde yok arkadaşlar. Her yere bakıyoruz. Gözümüzden e, hiçbir şeyin kaçmaması lazım. Ben gözden kaçırırsam mutlaka siz gözünüzü dört açın ve yorumlara yazın arkadaşlar gördüğünüz yere. Yani ben görmezsem eğer siz mutlaka yorumlara gördüğünüz yeri yazın arkadaşlar. Ben drone ile incelemeye devam ediyorum. Üf, neredesin ya? Abi o kafa bitti, bu kafa bitti. Abone ol kafayla uğraşıyoruz ya.
Ve hepsi drone'uma zarar veriyor. Farkında mısınız arkadaşlar? Yani bu zamana kadar bütün karakterler, bütün e, bu şeyler, canavar mı diyeyim artık, doğaüstü yaratıklar, e, hepsi drone'uma saldırıyor. Bence bunlar drone'un ne olduğunu bilmiyor. Ama abone ol kafa biliyordu. Niye? Nereden biliyorum bildiğini? Bir önceki videoda arkadaşlar drone'umu alıp eline bana getirmişti. O yüzden drone'un ne olduğunu biliyor bence. Gerçi bana getirmişti de sonra kaçırmıştı arkadaşlar. Şöyle güzel bir park gibi bir yer var. Oraya baktım da yürüyüş yolu orada da yok arkadaşlar. Yan tarafta stat var. Statta da yok. Yani gökyüzünde misin? Neredesin birader? Ben anlamadım ki ya. Oraya baktık, buraya baktık abi. Ya bu çocuk beni kandırdı mı acaba ya? Kandırmış olabilir mi sizce? Yok abi. Bütün şehre bakıyorum. Arkadaşlar siz bir şey görüyorsanız mutlaka bak yazın yoruma. Ben hiçbir şey göremiyorum. Ulan karnım da acıktı ya. Hadi bir seni bir bulalım, bir video çekelim de ondan sonra gideceğim yemek yiyeceğim arkadaşlar. Karnım açlıktan ölüyor. Karnım ölüyor ama ben ölmüyorum. Ben de gerçi ben de açlıktan ölüyorum. Neredeysen çık artık ortaya da bitsin bu tantana. Gerçekten sıkıldım arkadaşlar ya. Her gün her gün ben bir tane bir karakterle şeyle canavarla uğraşıyorum arkadaşlar. Neredesin lan? Nerede nerede olabilir sizce? Bana çocuk oyun parkında dedi. Sizce nerede olabilir? Düşünelim abi. Ben bu arada bakmaya devam ediyorum arkadaşlar. Düşünelim. Sizce nerede olabilir? Düşünüyorum. Yok abi, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Şurada bir, burada da bir oyun parkı var. Bu da iki yan mahalle arkadaş. Aa, buradaymış lan. Buradaymış. Fark etmedim. Ulan yanlışlıkla drone'u aşağı indirdim ha. Burada aa, yanında birisi daha var. Kız, kız abone ol butonu. Kız abone ol butonu ve erkek abone ol butonu. Baksanıza, elbise giymiş arkadaşlar. Oha. Lan orada birinin yanına gidiyorlar. Skuterlı çocuğun yanına gittiler. Ne yapıyorlar? Oyun oynuyorlar resmen arkadaşlar. Oyun parkına girmişler. Oyun oynuyorlar. Şaka gibi bir şey ya. Ne yapıyorsunuz abi? Çocuk da bakıyor. Diyor ki bunlar ne lan? Çocuk da şaşırdı arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyor ki. Ama Mert Yazar'ı izlemiş olsaydı ne olduğunu bilirdi arkadaşlar. Eğer abone olmazsanız kafanız böyle olur yani. Bunu unutmayın. Ne abi? O salıncaktan sen kafanı nasıl sokacaksın birader?
Girmez ki. Kafan girmez. Kafa... Aa, sinirlendi. Sinirlendi şey e, kaydırağa vuruyor arkadaşlar. Kaydırağa vuruyor. Ne yapıyorum? Buradan da geçmiyor. Hiçbir yerden kafası geçmiyor arkadaşlar. O yüzden sinirlendi. Aa, oradan geçti lan. İyisiniz. Abi kız abone ol butonu çok tatlı lan. Harbiden çok tatlı arkadaşlar. Baksanıza şuna. Ya keşke benim de böyle abone ol butonlarım olsa ya. Gidip bunlarla tanışmamız yok mu arkadaşlar? Ha? Ne dersiniz? Gidip tanışalım mı? Dur dur. Bugün bugün bir takipte kalayım da. Lan dur, az daha vuruyordum. Bugün bir takip edeyim de e, yarın bakarız arkadaşlar duruma göre. Ne yapıyor bu? Bak kız abone ol butonu ayakta, erkekle oturmuş arkadaşlar. Yuvarlak şeyde dönüyorlar şu anda. Oğlum manyak mısınız lan? Deliler, deli bunlar ha. Vallahi deli arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz oğlum? Oyun oynuyorlar lan. Kafayı yemiş arkadaşlar bunlar ya. Harbiden kafayı yemiş. Oyun oynuyorlar şu anda. Hey Allah'ım ya. Arkadaşlar hazır abone ol butonunu çekiyorken siz de aşağıdan bir abone olursanız çok iyi olur arkadaşlar. Bir tane abone olacaksınız. Bak abone olmayanlar abone olsun. Abone olanlar da yorum patlaması ve like patlaması yapsın arkadaşlar. Abi şöyle yakından çekeyim biraz ya. Çok yukarı kaldırdık drone'u da. Ne yapıyor oğlum bunlar, böyle böyle hareketler yapıyor. Ben anlamadım ki. Salıncağa oturdu. Salıncağa oturdu, sallanıyor. İkisi de salıncağa oturdu arkadaşlar, sallanıyor şu anda. O oradaki oyun e, alanındaydı. Şimdi salıncağa geçtiler. Bildiğiniz oyun oynuyorlar arkadaşlar. YouTube abone ol butonları oyun oynuyor. Abone ol butonu kafa. Sizi de bulacağım oğlum. Sizi de bulacağım. Bekleyin. Bekleyin. Sizin de yanınıza geleceğim. Az kaldı. Bakacağız. Bu ne? Başka bir oyun parkına geçtiler de bu ne? Lan düşeceksin lan, düşeceksin düşeceksin. Arkadaşlar bayağı şu anda uzaklaştım. Gördüğünüz gibi oyun parkında oyun oynuyorlar. Bunlar acaba çocuk abone ol butonu mu? Küçük bebek abone ol butonu mu? Neden oyun parkındalar sizce? Hiç aklıma bir şey gelmiyor.
Yoksa burada bir mesaj mı var arkadaşlar? Ben de oyun parkında sürekli video çekiyorum ya. Oyun parkındaki videoları beğenin, abone olun mu demeye çalışıyor acaba? Yo, çıktılar oradan. Yok arkadaşlar, bunlar bildiğin oyun oynuyor ya. Bir tane kız abone ol butonu, bir tane erkek abone ol butonu, oyun oynuyor. Aa, ne oldu? Erkek gitti, kız tek kaldı. Erkek nereye gidiyor? Göle mi girecek? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Göle girecek olabilir. Göle girecek olabilir. Ağacın altına... Ne yapıyor? Çişini mi yapıyor? Ha, saklambaç oynuyor. Saklambaç oynuyorlar arkadaşlar. Saklandı. Erkek olan saklandı. Kız onu bulmaya çalışıyor şimdi. Abi şaka gibi ya. Bildiğin oyun oynuyorlar arkadaşlar bunlar. Bayağı yaklaştım yalnız arkadaşlar. Çaktırmayın. Aa, yakaladı. Yakaladı. Of ya diyor. Bak buldu, onu buldu arkadaşlar. Kız olan abone ol butonu, erkek olan abone ol butonunu buldu. Baksana ne kadar neşeliler arkadaşlar. Oyun oynuyorlar ya. Çok iyi ya. Ya bunlarla arkadaş olmak istiyorum. Bak çok ciddiyim, bunlarla arkadaş olmak istiyorum arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Banka geçtiler herhalde, aynen. Banka oturdular şu anda. Sizi bulsam var ya, sizle tanışırım ha. Çok ciddiyim, tanışırım. Gerçi geçen gün yanıma gelmişti de. Sinirliydi arkadaşlar. Bir de İngilizce konuşuyorlar, anlamıyoruz ki. Oo, otur lan. Drone'u fark etti. Aa. Abi oy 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 az daha drone'a saldırıyorlardı. Abi drone'u yakalıyorlardı az daha. Olaya bak. Drone'u yakalıyorlardı az daha. Ne yapıyorsunuz lan? Uzaklaştım. Uzaklaştım arkadaşlar. Şuradan bir yaklaşayım hafiften. Bak kız sinirli, kız böyle duruyor da erkek dans ediyor arkada. Kız hala drone peşinde. Kızım ne istiyorsun drone'umdan lan? Abone ol butonu, bak kendine gel. Kendine gel, benim asabımı bozma. Ne istiyorsun oğlum? Manyak mıdır nedir ya? Abone ol butonuna bak. Benim drone'umun peşine düşmüşler ya. Allah Allah. Yaklaştım iyice. Ha, bıraktılar. Drone'u, dans ediyorlar şu anda. Aa, götünü gösteriyor. Lan poponu niye gösteriyorsun bize? Şerefsiz. Şerefsiz. Aa, lan yapma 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 yapma. Yapma yapma. Taş atma. Atma taş. Drone görüntüsü gitti ya. Of. Ya böyle bir şey olamaz ya. Gelen drone'a vuruyor, geçen drone'a vuruyor. Yeter ya. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Ben gidiyorum arkadaşlar. Gidiyorum, o abone ol butonun kafasının bir tane vurayım da abone ol nasıl olunuyormuş görsün ya.
Neyse arkadaşlar. Ben kaydı durduruyorum. Benim şey yine gitti. Drone yine gitti. Kim bilir göle mi düştü ne oldu bilmiyorum ki, yine gitti arkadaşlar. Göle düştüyse o daha çalışmaz. Yeni drone alacağız mecbur. Neyse arkadaşlar, ben şimdi kaydı durduruyorum. Siz yorum patlaması yapmayı unutmayın. Yazar ailesi, bak sizden onar tane yorum bekliyorum. Yorum patlaması yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaydı durduruyorum. Ama bir sonraki videoda bakalım neler olacak arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.